Yaşam Koçu Hanife Berrin Özçelik.
Hanife Hanım buradalar mı? Geliyorlar. Sayın Hanife Berrin Özçelik. Hoş geldiniz. Merhabalar. Tabii ki.
Selam, nasılsınız? Ee, beni sorarsanız ben çok heyecanlıyım. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, bu benim mantram tabii. Ee, hayata heyecanlıyım çünkü hayatı seviyorum. Öncelikle sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Yani heyecan hayatınızda olsun. Tabii ki üzüntülerimiz olur, sıkıntılarımız olur. İnsanız. Ee, yani sinirlenebiliriz. Ee, yani çeşitli şeyler olabilir ama öncelikli olarak e, mutlu olmayı deneyelim istiyorum. Olumlu olmak çok önemli bir şey. Buna dikkat edelim istiyorum öncelikle. Ee, bu ödüle beni layık gören tüm dostlara çok teşekkürler. Tabii heyecandan da bu kadar ancak. <laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Tebrik ediyoruz.
Başarılarınız daim olsun. Ve yılın en iyi